Biraz yükselmem lazım.
Harita dışına çıkıyoruz ha.
Şöyle bir şeyimi döndüreyim. Şu anki mesafemiz bu. Buradan mı yaklaşalım? Bak şurada da evler var.
Hayatta buradan olmaz.
Biraz daha mı şuradan? Nereden? Daha mı sağdan?
Biraz daha. Ben de bu evde yaşarım bak. Bu çiftlikte.
Alçaktan gideceğim. Alçakta dönerken. Şey yapmıyorum. Şey girmiyorum.
Ya Paso bir şeyler söylemeye başladın yine ya. Uzaklaş biraz sahilden, uzaklaş. Sahilden uzaklaş. Sahilden uzaklaş.
Tamam.
Sağa doğru, sağa doğru.
Tamam.
Ya abi sağa doğru, sağa. Heh. Niye diyeceksin, şehre yaklaştık ha.
Abi geldik. Şurada bir yerde ineceğim.
Ha. Köprüye mi ineceksin? <laughs> Ya bu kadar ileri niye iniyorsun ki sen ya? Abi bak yavaş. Aman ha.
O autopiloto. O yüzden sorun olmaz. Da burası düz <laughs> değilmiş. Birazcık yükseleyim.
Ben indim.
Şur. İndim mi? Ne güzel.
Evet, kesiyorum bakayım etrafı.
Oh.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi nedir durumlar?
Ya burada birinin olacağını zannetmiyorum ya.
Tam birinin olmayacağını varsayarak hızlıca 1.6 kilometrelik kulvara geçelim.
Aynen öyle.
Şu tepeye önce gözüme kestirdim ama çok yakınlaşıyor. 1 kilometre mesafede direkt hissediyorlar.
Ya hissediyorlar değil, görüyorlar bildiğin yani.
Dedim artık buraya kadar geldik.
Burada ev yanmış. Sıkıntı büyük. Sıkıntı çok büyük. Çok büyük. Şuradaki kulübeye kadar gidelim abi. Buraya dikkat etmek lazım. Abi yürürken de fokuslanmak neydi? He?
Bilmem neydi.
Tamam, şu an sen kullanıyorsun. Neydi işte, sana soruyorum.
Daha farklı tuşu. Yakınlaştırma diyorsan.
Hayır abi, fokuslanma diyorum. Yürürken namlunla karşıyı gösteriyorsun ya. Onu diyorum.
Anlayamadım demek istedin ama.
Abi anlaşılmayacak bir şey yok ki.
Ateş alma yani. Ateş.
Hayır abicim şey.
Ateş hattına giriyorsun.
Hayır abi. Diyorum ki yürürken bak bana bak. Sen bir yürü. Yürürken nişan almış vaziyette yürüyorsun. Ben bunu istiyorum.
Şu mu? Tamam, dürbün şeyine moduna giriyorsun. Öyle yürüyorsun.
Yo abi.
Bak şimdi dürbüne geç. O öyle koştuğunda sen de öyle koşmuş oluyorsun, anladın mı?
Hayır abi, onu dürbüne geçmeden de yapabiliyorsun işte. Ben o zaman onu söylüyorum.
First person işte. First person'a geçmiş oluyorsun.
Abi beni deli edeceksin. Diyorum ki nişan almış vaziyette yürümeyi soruyorum sana. Dürbünle alakası yok bunun.
Tamam abi, ben demin yaptığım şey bu. Demin yaptığım şey bu.
İşte ben de sana diyorum ki
Silah moduna giriyorum. FPS moduna giriyor.
öyle bir şey vardı ondan sonra hani onu yapıyorsan söyle dedim.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Benim yaptığım.
Tamam işte sorun yok o zaman.
Hayır hayır. Bilsem söylerim, öyle bir şey yok.
Çünkü yürürken de ateş etmen gerekecek yani. Oha.
Lan. Sol taraf mı? Sol. Sol taraf ya da tepe. Orada bir yerde. Neredesin? Neredesin?
Abi çok çıkıyorsun bak, çıkma çıkma.
Herifi göremiyorum.
Öleceksin. Bence şeyde abi. Bu adam mı lan? Ha değilmiş.
Nereden sıktın? Adam mı lan o?
Bence bu rüzgar güllerinin çevresinde bir yerde olabilir. Şöyle bir koşturayım bakayım. Sıksanıza. Yok sıkmadılar. Abi ben kendimi feda ediyorum ve pozisyon değiştiriyorum.
Nereden geldi? Sol tarafta bir yerde mi acaba? Ben de aynı yere koşacağım.
Hayır hayır hayır. Sen onların arkasına geç.
Ne?
İkimiz aynı yerde olursak sıkıntı.
Aa! Neredesin?
Soldan geliyor. Yok. Ben gördüm nereden geldiğini. Tam karşıdan geliyor abi. Bak baktığım yönde bana bak. Aşağıdan geliyor abi, yokuşun aşağısından.
Tamam. Tamam, haritada mor bir şey var.
Orası işte. O işte ha.
Adam var. Mor bir adam var bizim. Ona ne yapıyorlar? Ha, gördüm adamı. Gördüm adamı.
Ben koşturuyorum abi şu an. Dikkatini dağıttım onun. İndir.
Öldü.
Daha var adam orada.
Kesin var.
Nereden sıkıyorsun? Of.
Of.
Ha gördüm. Oo dur.
Vuruldun mu?
Çıkma çıkma. Hayır hayır çıkma. Sol taraf ve sağ tarafına bak.
Oh, aşağıda 3 tane adam varmış abi. Abo.
Çıkma ölme. Gördüm evet. Tam yerlerini anlayamadım abi.
Ben gördüğüm gibi oldum dur.
Çok fena sıkıyorlar bana bize. Yönü şunun biraz şeyi. Hareket edin.
4 oldu abi, adam sayısı 4 oldu.
Ha gördüm adamı.
Gördüm.
Bir dakika.
Biri gitti.
300 metrede adamlar. Gitti. Bir tane daha var ama.
Aldım diğerini abi.
Helal.
Diğerini göremedim. Bir tane adam kaldı.
Hepsini sen aldın.
Harbi mi?
Ah! Vuruldum ben. Yakında.
Var mı şeyin, medikit'in?
Yok. Tamam tamam, problem yok. Yakınımdan geçmiş. Çok çıkma.
Nerede abi adam?
18 kaç soldier?
Aa, önümüzde bir tane daha var.
Önümüzde. Önümüzde.
Gördüm.
Tamam. Sen sola bak, ben onu hallederim.
Öldürdüm. Öldürdüm onu.
Tamam adamsın.
Dibimizdeki öldü. Evet. Diğer lavuk tam olarak şurada.
Neredesin? Bize doğru geliyor. Bayağı hızlı bir şekilde geliyor. Tamam. Neredesin?
Evet, geliyor.
Sen koşarken mermiyi kafa atsın.
Muhtemelen şuradan yokuştan çıkacak muhtemelen.
Gördüm.
Ağaçların orada değil mi?
Gördüm. Evet evet evet.
Aldın, aldın. Hadi al onu. Yaralandım ben.
Nerede abi?
Tedavi ediyorum.
Gördüm.
Alırsın onu. Bu da güzel vuruyor.
Öldü.
Öl.
Huh.
O da senin sayın.
Harbi mi be? Bakayım.
Evet.
Harbi benim sayımmış. Oh tamam. Güzel. Şimdi bakıyoruz M'ye basarak kimsecikler yok. Peki bizim öldürdüğümüz yönde miydi bu lavuklar? Değillerdi. Yani bizim şu yöne gitmemiz gerekiyor abi. Şu baktığım yöne doğru. Şu şeylerin hizasından, tam şu hizadan gitmemiz gerekiyor. Yalnız var ya, ben bu oyunda canavarmışım, haberim yok be.
Taktiksel adamsın.
Müthiş müthiş bir insanım. Şimdi abi bakıyorum.
Aşağıyı yavaştan bir tekrar kontrol et.
Kesinlikle. 1, 2, 3 tane burada var. 3 tane burada var. 3,
Çok canım acıyor. Tutsana belimi, elimi.
3, 4 saydım. 5.'yi göremedim. Ha, 5. de önümüzde öldürmüştük. Şu yakınımızda öldürmüştük. Tamam. Abi ince ince kayıyoruz. Şimdi. Abi askeri simülasyon diyeceksin, duracaksın ya. Orada ben işi biliyorum. Dur bakayım, şurada şüphelendiğim bir şey var. Tamam, taşmış. Sen ne durumdasın abi?
Ben inliyorum ya hala, anlamadım.
Sağlığın.
First aid kit alıyorum ama kullanamıyorum, sebebini anlayamadım. Medikit de var, o da var.
Benim yanımda o first aid kit yok işte, sıkıntı orada.
Al sana atayım, şurada al hemen.
At bakayım.
Attım.
Demek ki senin heal'lanacak bir şeyin yok.
Yok, canım acıyor.
Ya o olur.
Yaralıyım ama. Davşan keserim, davşan.
Davşan. Şimdi abi. <clears throat> Buralarda FPS'ler şahane zaten.
Manyak bir şey canım.
Buraları iyi gibi duruyor. Dur şurada köy möy var.
Burayı bir keselim.
Ben diğer tepeye doğru, rüzgar gülüne doğru koşuştayım.
Malum çünkü adamlar ot bok demeden bir anda çıkıyor ya.
Evet, geldik köftenin faydalarına.
Gelelim bakalım. Şimdi.
Ben şuradan bir dürbünümü alayım. B'ye basarak dürbün alıyorsun ve 3 tane adamı direkt görüyorsun abi. Baktığım yönde.
Ciddi misin? Senin canını dolduruyorum.
900 metre mesafede.
Sana heal yapıyorum şu an.
Eyvallah. 910 metre mesafede.
İyileştin mi azıcık?
Öksürme hala devam ediyor. Geçer herhalde zaman. 900 metre mesafede bunu.
Kulübenin orada mı?
Şöyle diyeyim sana. Ana yolun devamından sonra nasıl desem ya. Şuralarda çok karışık. Benim baktığım açıyı görsem. Şu Panagya bölümünde bizim gideceğimiz bölümde değil yani ama 3 tane adam var. Nasıl diyeyim sana? Orası neresidir? Bir kilise var mı?
Senin baktığın hizada vallahi bir şey görememişim.
Dürbün aldın mı sen?
Ay
B'ye bas.
ben dürbün almadım da şeyim var benim. Sniper'ın dürbünü yeter.
Tamam, yetiyorsa sorun yok. Nasıl diyeyim sana? Onu tam onu şey yapmaya çalışıyorum ama çok saçma bir yerdeler. Solumuzdan bir yol devam ediyor. Onu gördün mü?
U şekli çizen mi?
Tam önümüzdeki değil, onun arkasında.
Oha.
Önümüzdeki toprak yol değil, onun arkasında bir yol var.
Neyse. İyi hadi devam edelim. Şimdi dur. Bak şurada küçük bir tane.
Kaç kişiler söyleyeyim sana?
Kaç.
Kaç kişiler sana söyleyeyim mi? 3 kişi değiller abi. En az 10 kişiler.
Sen nereden görüyorsun bunu ya?
İnanılmaz bir şey.
Sen nereden görüyorsun bunu ya?
Of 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 of.
Hayır nerede gördüğünü anlasam.
Ya şuna var ya, yani hiçbir şekilde tartışma şeyin çatışma şansın yok yani.
Geliyorlar mı bu tarafa?
Yok, alakaları yok. Orada kamp kurmuşlar. Oraya var ya roket at. Roket at, bittiler yani. Seni yönlendirsem gider misin? Çok gizlice gitmen lazım ama.
Abi birlikte gideceğiz yani.
Roket atacaksın.
Abi birlikte gideceğiz. Anca beraber kanca beraber, öyle şey olmaz.
Tamam canım, öyle de yani şey yapacağım, seni yönlendireceğim, göremedin. Gerçi bende de roket var la, doğru ya, unuttum. Ben de roket yokmuş gibi davranıyorum.
Ha. Yandaki tepeden gidelim abi. Sağdaki tepe.
Orası da bizim gittiğimiz bölgeyle aramızda kalan bir bölge galiba.
Muhtemelen. 1 kilometre kalıyor.
Bir dakika. Şu ağaçlara varabilirsek, şuradaki ağaçlara o zaman yaklaşık bir 700 metrelik bir mesafe kalıyor. Tam olarak gösterebilirim belki.
Bakalım.
Eğiliyorum şu an.
Göreceğiz bakalım.
Evet, neredeydik? Heh, adamlarımız şurada. Benim açımdan direkt bakacaksın. Yol kesişimini bulacaksın önce. Yol kesişimini bul bak. Benim baktığım yerde bir yol kesişimi var. Onu gördün mü?
Oradaki ATV var, orada bir tane gördüm.
Ha?
Yolda bir tane ATV var.
Tam yolun kesiştiği böyle şey gibi. Ha tamam, ATV var aynen. ATV'nin devamından sağa doğru devam et. Devam et, göreceğim.
Allah çarpsın görmüyorum ya.
Abi ATV'yi gördükten sonra yolu devam etsen direkt göreceğim.
ATV'yi kaybettim şimdi. ATV burada.
ATV'den böyle bak sağa doğru bakacağım.
Dur bir dakika.
Sonra bir çatal geliyor.
Bekle dur. Şeyi açtım ya, uzaklık şeysini. FPS'im düşecek ama yapacak bir şey yok. Tamam, yolu takip et diyorsun. Bir tane gri araba var orada.
Hayır, o gri araba değil. Yani sağa doğru devam et. O yola gitme. Yani o yola doğru, ufka doğru bakma. Sağa doğru çevireceksin mouse'u.
Anasının avradı. Abi.
Yani bir sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi falan var. Roket al, kill al yani bak. O derece.
Bipod kurayım, bir şey deneyeyim. Abi bipod kurdum, tararım. Tarayayım mı?
Abi o zaman şöyle yapalım. Ben bir roketle deneyeyim. Çok uzak bir mesafe tam ayarlamam lazım.
Abi buradan roket tutmaz.
Sen de o sırada taramaya başla.
Buradan roket tutmaz abi.
Bakayım bir mesafeyi ne yapıyor.
Aynen, onu sen bir ayarla abi çünkü çok fazlalar yani.
Sen adamlara bir odaklan. Ben biraz daha yaklaşayım. Bence sen de yaklaş aslında, daha iyi tararız.
Tamam. Abi yalnız bak sayacağım adamları şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane.
Tamam, adamları bir kontrol et. Ben bir yaklaşayım. Bir hareketlenme falan olmasın. Şunu ben bir 500 metreye bir çekeyim kendimi.
Tamam abi dur, ben şuraya iyice bir kurulayım. Bir potumu kurdum. Neredeydi bunlar? Kaybettim ya. Ah buradalar.
Daha da fazla yaklaşabilirim. Daha da fazla yaklaşabilirim. Hareketlenme yok değil mi? Takip ediyorsun.
Yok yok.
Tamam. Biraz daha fazla yaklaşma imkanım var şu an.
Bir saniye abi.
Tutturursam ebelerini atlarım yani o derece.
Yerimi değiştirdim. Yerimi değiştirdim. Bir potu daha güzel kurdum.
Mesafen yaklaşık 900 metre falan ha. Şey 700 metre falan haberin olsun.
Kimin?
Yani page up'la ayarlı şeyleri.
Ya
Dürbün sıfırlamayı. Evet abi.
hemen
Bir dakika. Şuradan bir hemen mesafe ölçeceğim yine.
buradan hani füzeyi koyabilirsen
Şu anki mesafem 280 metre. Eğer şuradaki rakamlar doğruysa ben ateş ediyorum dediğim anda, tamam mı? Sen de sıkmaya başla.
tamam abi.
1, 2, evet, 1, 2, 3.
Tam sen gruba ateş edeceksin değil mi?
Öldüm.
Öldürdüm. Abi.
Evet. Ben sadece 3 kişi öldürebilmişim, haberin olsun.
Ben indiriyorum abi.
Eyvallah. Bana ikinci şansı vermeden vurdular.
Bir tane daha indi.
Evet görüyorum. 15 oldun hadi.
Öldüm.
Evet.
Kaç tane indirmişim?
Valla en son kaçtın? Bilmiyorum ama.
9'dum. 9'dum galiba. 9 ya da 8'dim.
Ama işte bayağı bir 7, 6 tane falan öldürmüştüm.
İyi abi ya, burada ara verek ya. Karnım acıktı benim de. Ne diyorsun?
Okey. Olur.
Neden? <laughs> Neden? Neden beni öldürüyorsun? <laughs> Neden?
Çık, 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 çık.
Aa! İyi bakalım arkadaşlar, çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir dahaki armalarda görüşmek üzere. Çağın Reis'le size iyi günler diliyoruz.
Sevgiler.
Hoşçakalın.